Buke, senin kimliğin yanında mı?
Almışım.
Buke, ben dün gece hiç uyumadım. İçim içimi yedi. Ben telinle duvağınla gelin olasın isterdim. Buradan seni tulumla, kemençeyle götüreyim. Ama olmadı. Böyle başımıza bir iş geldi. Kısmet değilmiş. Ama en azından bir gelinlik.
Niyazi, ben seni çok sevdim. Hep de seveceğim. Gelinlik giymişim, giymemişim ne fark eder?
Heh, Necmi. Alo, Necmi, Muçoşi. Gayvore, gayvore, ne oldu? Ya saat üçte belediye başkanının makamında kıyılacak nikah ya. Otuz defa söyledim sana ya, anlamadın mı? İyi haydi biz gidiyoruz, sen geç kalma haydi.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.